Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Ben Metin Kürümoğlu Hocam, kanalımıza hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bildiğiniz üzere ayın 17'sinden sonra bedelli er kapsamında askere gidecek arkadaşlar ayın 25'i itibariyle de ikinci grup erler sevk olacaklar. Bu minval üzere Milli Savunma Bakanlığı'ndan E-Devlet üzerinden bedelli askerlik yapacaklara öncelikle bir mesaj geldi. Kısa mesaj geldi telefonlarına. Kısa mesaj şöyle kısaca: 19, 20 ve 21 Kasım 2020 tarihlerinde E-Devlet kapısından COVID-19 anketi doldurmanız, müteakiben PCR testinizi yaptırmanız ve sevk belgenizi almanız gerekmektedir. Değerli arkadaşlar, bu mesaj pazartesi günü 17-27 saatleri arasında 17 akşam 17.27'de atılmış bir mesaj. Ne zaman atılmış bu mesaj? 9 Kasım pazartesi günü bedelli askerlik yapacaklara bu kısa mesaj E-Devlet üzerinden gönderildi. Değerli arkadaşlar, mesaja dikkat ederseniz bedelli askerlik yapacak arkadaşların 19, 20 ve 21 Kasım 2020 tarihlerinde E-Devlet kapısından COVID-19 anketini doldurarak müteakiben yönlendirilecekleri sağlık kuruluşunda PCR testlerini yaptırmaları gerekmekte ve PCR testinin sonucuna göre de sevk belgelerini almalarının gerektiği ifade edilmekte. Arkadaşlar, biz bunu nereden biliyoruz aynı zamanda? Biliyorsunuz Ağustos ayı sonunda bir duyuru yayınlandı Milli Savunma Bakanlığı'ndan. Milli Savunma Bakanlığı yayınladığı duyuruda Kasım celbinde askere gidecekleri ve uymaları gereken kuralları belirlemişti. Şimdi tabloya bakarsak ekranda görüyorsunuz. Bedelli er kapsamında Kasım celp ve sevk döneminde 17 Kasım ile 21 Kasım arasında COVID-19 testleri doldurulacak ve bu testin sonucuna göre eğer test sonucumuz negatif ise 21 Kasım tarihinde sevk olunacağız ve birliğimize teslim olacağız. Değerli arkadaşlar, Kasım celbinde bir de erbaş ve erlerden ikinci grubun sevkleri olacak. Erbaş ve erlerin ikinci grubu ise 21 Kasım ile 25 Kasım 2020 arasında COVID-19 testlerini dolduracak. Eğer testlerinin sonucu negatif ise 25 Kasım 2020 tarihinde sevk olunacaklar ve birliklerine teslim olacaklar. Peki, öncelikle bedelli erler şimdi sayacağımız hususlara dikkat edecek. Ardından erbaş ve er olarak gidecek olan ikinci grubun yapması gerekenleri şimdi beraberce sizlerle paylaşalım. Şimdi değerli arkadaşlar, Bedelli er kapsamında veya erbaş ve er kapsamında gidecek arkadaşlar sevk belgelerini alacakları tarihlerde E-Devlet'ten COVID-19 anketini dolduracaklar. Yani 17'si ile 21 Kasım 2020 tarihinde bedelli er kapsamında yapacaklar. COVID-19 anketini E-Devlet üzerinden dolduracaklar. Erbaş ve er olarak ikinci grup askerlik yapacaklar. Yani Kasım celbinde askerlik yapacaklar ise 21 ile 25 Kasım arasında COVID-19 anketini dolduracaklar. Nereden dolduracağız? E-Devlet'ten dolduracağız. Arkadaşlar COVID anketini doldurduktan sonra anket sonrasında bizi sağlık kuruluşuna yönlendirecek otomatik olarak ve biz yönlendirildiğimiz sağlık kuruluşuna gideceğiz ve orada testlerimizi yapacağız. Üçüncü aşamada ise test sonucu pozitif çıkanların veya temaslı listesinde yer alanların testin yapıldığı tarihi takip eden 5 günlük süre içerisinde sevk evrakını almayanlar ve test sonucu negatif olsa dahi çıkmayan, diyelim ki test sonucumuz çıkmadı bu süreçte, çıkmamışsa bu saydığımız kişiler müteakip celp ve sevk döneminde sevke tabi tutulacak. Ama test sonucumuz yani COVID-19 tanısı ve şüphesi bulunmuyorsa, test sonucumuz negatif çıkmışsa sevk belgelerimizi 17-21 Kasım 2020 tarihinde bedelli er kapsamında yapacaklar. E-Devlet'ten alacaklar. Erbaş ve er ikinci grup ise sevk belgelerini 21 ile 25 Kasım 2020 tarihinde alacaklar ve ilgili sevk tarihinde birliklerine gidecekler. O zaman sevk belgemizi bedelli er kapsamında yapacaklar. 17 ile 21 Kasım arasında alıyorlar ve 21 Kasım'da birliklerine gidiyorlar. Erbaş ve er grubunda ikinci grup erbaş ve erler ise sevk belgelerini 21 ila 25 Kasım 2020 tarihinde alıyorlar ve 25 Kasım'da birliklerine teslim oluyor. Arkadaşlar, sevk belgesini alanlar birliğine katılıncaya kadar COVID-19 kapsamında devlet kurumları tarafından duyurulan tüm tedbirlere uyacaklardır. Asker eğlencesi, uğurlaması gibi benzeri faaliyetleri icra etmeyecekler. Bu madde çok önemli. Bakın altı da çizilerek vurgulanmış. Eğer devlet kurumları tarafından duyurulan tedbirlere uymazsanız, asker eğlencesi, uğurlaması gibi faaliyetler içinde olursanız cezai işleme tabi olacaksınız.
Değerli arkadaşlar, sağlık kuruluşlarında gerekli testleri yaptırmayanlar askere sevk edilmeyecek ve haklarında vakaya işlemi yapılacaktır. Kanalımızda kaçak ve vakayalara yönelik ne gibi cezalar uygulanıyor, onunla ilgili bir videomuz var. Onu izleyebilirsiniz. Ve değerli arkadaşlar, Covid-19 salgını nedeniyle bulaşma riskini ortadan kaldıracak ve teması en aza indirmek maksadıyla sevk sürecindeki tüm işlemler E-Devlet'ten yapılacaktır. Zorunlu olmadıkça askerlik şubesine gidilmeyecektir ve zorunlu olmadıkça askerlik şubelerinde işlem yapılmayacaktır. Buna da özellikle dikkat etmenizi istiyoruz. Ve değerli arkadaşlar, yol ve iaşe parası biliyorsunuz askere gidenler için kanunen bir hak. Yol ve iaşe parası E-Devlet'ten sevk belgesi alanların adrese dayalı nüfus kayıt sisteminde bulunan adresiyle eğitim birliği arasındaki mesafe esas alacak. Askerlik Şubesi Başkanlığı'ndan sevk belgesini alanlar ise sevk belgesini aldığı Askerlik Şubesi Başkanlığı ile Eğitim Birliği arası esas alınarak verilecektir. Bu ücretlerinizi, bu yol parası ve iaşe, yiyecek ve yol masrafınızı arkadaşlar kimlik belgeleriniz ile PTT şubelerinden veya PTT kartı ile PTT matiklerden alabileceksiniz. Sevk işleminiz yapıldığı süreç içinde. Ve arkadaşlar, sevk belgesini almayanlar ile aldığı halde sevk edildiği sınıf okulu ve eğitim merkezine katılmayanlara vakaya işlemi uygulanacaktır. Bu duyuru arkadaşlar 7179 sayılı Asker Alma Kanunu'nun 27. maddesi gereğince yükümlülere de tebliğ mahiyetindedir. Bu duyuruya kanalımız vasıtasıyla ulaşıyorsunuz zaten. Aynı zamanda www.asal.msb.gov.tr internet adresinden ve TRT Teletext'ten de ne yapabileceksiniz? Ulaşabileceksiniz. Değerli arkadaşlar, öncelikle bedelli kapsamında, bedelli er kapsamında 21 Kasım itibariyle sevk olacak asker arkadaşlara ve takipçilerimize, daha sonra 25 Kasım itibariyle sevk olunacak ikinci grup erbaş ve erlere şimdiden başarılar diliyorum. Bir sonraki videomuzda da Aralık ayında askere gidecek arkadaşlarla ilgili bilgiler paylaşacağız. Videomuzun sonunda hepinize hayırlı tezkereler diliyorum. Sağlıklı, sıhhatli gidip gelmenizi diliyorum arkadaşlar. Ve duamızın sizinle olduğunu, sizinle beraber olduğunu ifade etmek istiyorum. Hepinize hayırlı yollar diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.
Milli Savunma Bakanlığı'nın Covid-19 salgını ile mücadelesi başarı ile sürdürülmektedir. Bizlere emanet edilen Mehmetçiklerimizin askerlik hizmetlerini güvenli olarak yerine getirmeleri ve virüsün yayılmasını önlemek maksadıyla her türlü tedbir alınmış ve gelişmeler ışığında ilave tedbirler alınmaya devam edilecektir. Silah altına alınacak yükümlü personelin birliklerine ulaşıncaya kadar mümkün olduğunca az kişi ile temas ederek güvenli şekilde katılış yapmaları maksadıyla garnizon komutanlıklarınca havaalanı, gar ve otogarlarda irtibat noktaları açılacaktır. İrtibat noktalarına müracaat edenler tahsis edilen araçlar ile doğrudan birliklerine ulaştırılacaktır. Silah altına alınacak yükümlü personelin katılış yapacakları birliklerinin bulunduğu yerleşim merkezlerine ulaşmalarına mütakip irtibat noktalarına müracaat etmeleri önem arz etmektedir.